Evet arkadaşlar, komşular cümleden selamünaleyküm. Aşağısı full su, 1 metreye yakın su var. Eve giremiyoruz. Elektrik tesisatı sıkıntı. Elektrik tesisatı çünkü yukarıda, elektrik çarpabilir. Bu akşam evde değiliz, bilmiyorum. Artık ne olacak? Bilginiz olsun.
Olsaydı Allah bilir neler olacaktı. Bu kuş bu kokudan ölürdü belki. Değil mi?
Her yer su içinde.
Baba, dikkatli ol, telefonu düşürme.
Yapacak bir şey yok.
Dedemin resmi.
Cana gelmesin.
Anneyi.
Evet, durum bu arkadaşlar. Komple her yer su. Şu anda dolap yerde. Öteki buzdolabı yerde. Yani şu anda içeri kesinlikle giremiyoruz. Bilmiyorum ne olacak. Durum çok ciddi.